Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Antalya'dan hepinize sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün ben önce bu mutfağımın küçük bir raf var mutfağımda. Burada ben bazı çiçekleri çoğaltıyorum. Bazılarına burada bakıyorum. Burayı da böyle değerlendiriyorum. Bunlarla açayım dedim videomu. Sonra balkona geçeriz beraber. Bunlar da benim tembel hoyadan çoğalttığım hoyanın yavruları. İnşallah bunlar daha farklı olur. Bunları da hiç saksısını değiştirmeyeceğim epey bir bunların. Küçük saksıda çiçek açıyormuş hoya. Benim öbürkü büyük saksıda olduğu için açmıyormuş. Bakalım öyle deneyeceğiz. 3 tane 4 tane çoğalttım ben ondan. Burada yılbaşı çiçeklerim var. Kurdele çiçeklerim var. Kaktüslerim var. Sukulentlerim var. Sukulentler, kaktüsler içeride olmaz deniliyor ama arkadaşlar benimkiler maşallah gayet güzel oluyor burada. Ama şunu söyleyeyim, bizim bu mutfağımızın rafı akşama kadar güneş görebiliyor. Belki de o yüzdendir. O da ahtapot çiçeği. Bu da yılbaşı çiçeğim. O da kamp ateşi. Bakın burada sukulentim var. Oluyor. Kaktüsler de oluyor. Böyle arkadaşlar bugün sizlere buradan açayım dedim videomu. Beraber şeye geçelim artık. Balkondaki çiçeklere. İşte kurdele çiçeklerimi bu şekilde yapıyorum ki arkadaşlar sığsın rafa diye. Sonra çok büyüyorlar. Çok yer kaplıyorlar ama böyle de şekil veriyorum. Daha güzel görünüyorlar. Yani onları ben bilinçli o şekilde yapıyorum. Uzaktan da çekeyim sizlere şöyle. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi gelin beraber balkonumuza geçelim. Balkonumuzda neler var, neler oluyor, neler bitiyor. Hep beraber balkona geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Antalya yine bugün de kapalı. Maşallah maşallah. Bu yılda bir Mayıs ayında yağmur yağdı. Haziran'a başladık. Bugün de kapalı. Yurt geneli zaten yağışlıymış. Bugün Antalya'ya yağışlı diyorlar.
Ankara falan yarın uyarılı fırtına olacak diye. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Aman arkadaşlar, çiçekleriniz falan varsa düşecek yerlerde lütfen onları alın oralardan. Bir zarar ziyan vermesin kimseye. Ben çok korkarım. Böyle bazı arkadaşlar çiçekleri koyuyor. Hiçbir şey yok önünde. Koruma yok, şey yok. Pencere kenarlarına dışarı doğru. Ben o çiçeklerden çok korkarım. Birine zarar verir, düşer müşer diye. Bunlar böyle arkadaşlar maşallah. Görüyor musunuz? Yakından çekiyorum ki yeni yeni şeyler veriyorlar. Tomurcuklar veriyorlar. Ne diyeyim? Tomurcuk diyeyim artık. Yeni yeni böyle canlanıyorlar, ürüyorlar. Bunlar da arsız arkadaşlar düştüğü yerden yetişmeye başlıyor. Düştüğü yerden yetişmeye başlıyor. Böyle geriden de alayım. Prenses çamımı kumrular mahvetmişti arkadaşlar. Artık ben onu böyle diktim, çoğalttım. Bayağı bir atamadım, kıyamadım. Bunları da yayladan getirdim. Yine diktim bakalım. Bunları da seviyorum. Bunların da görseli güzel arkadaşlar. Küçük küçük ama böyle hoş duruyorlar, güzel duruyorlar. Yılan kaktüs de o kadar çoğaldı ki her geçen gün. Bakın o sukulentin biri buraya dam üzümünün, dağ üzümünün neyse sedum bura düşmüştü arkadaşlar. Bu yaprak güzelimi kırdı. Diktim ama tuttu mu tutmadı mı tam emin değilim. Bu da tüylü telgraf. Bayağı içinde çoğalmaya başladılar. Cam güzelim, bakar mısınız bunun da güzelliğine? Bayağı bir tomurcuk var arkadaşlar. Beyaz küpelim. Açan biri düştü, soldu artık çiçeği. Yeni bir tane daha açıyor. Bu da katmerli beyaz cam güzelim. Bu da kırmızı.
Bu da başka tür bir yaprak güzelim arkadaşlar. Süs yoncam da maşallah. Bunlar 2-3 gün önce bir yağmur yağmıştı arkadaşlar. O içi dışı su doldu bunların. Bunu da arkadaşlar gerdanya. Ben bunu kökten ayırarak çoğalttım. Maşallah o da tuttu, yani büyümeye başladı. Bu ipek çiçeğimin de çiçeklerini size bir gösteremedim. Hep solmuş halinde çekiyorum ben. Ya şurada var bakın arkadaşlar, şu renk. Buraya çoğalttım uç kısmından. Böyle açıyor. Aslında ebru oluyor, o da beyaz görünüyor şu anda. Karanfillerim devam ediyorlar. Evet, yeni petunya aldım, onu diktim. İlla petunyasız olmuyor arkadaşlar. Petunyasız balkonum boş gibi görünüyor. Bilmiyorum, petunyayı da çok sevdiğim için yeniden diktim artık. Güzel bir fide denk geldi. Bunu da budadım. Şimdi yeni yeni çoğalmaya başladılar. Yani güzelleşmeye başladılar. Evet arkadaşlar, sardunyalarım maşallah. Şunun güzelliğine bakar mısınız? O kadar da tomurcuk var ki üzerinde maşallah. Sardunyasız, petunyasız olmuyor arkadaşlar balkonlar. Bunları da yeni çoğalttım. Sardunya var. Yaprak güzeli var. İnşallah tutarlar. Ve kırılanı atamıyorum arkadaşlar. Kırılanı, kopanı yeniden dikiyorum. Bu sefer de ne oluyor biliyor musunuz? İnanır mısınız? O kadar kalabalıklaşıyor ki. Arka taraftaki pencerelerim sırf şey yani böyle çoğalttıklarımdan küçük olanlar. Bu da bir kendine güç verdi. Yaprağına güç verdi arkadaşlar. Hani güzel bir beyaz bir ortası talus kuşu gibi olan sardunyam bu. Bilmiyorum, şu aralık çiçeği yok ama açar herhalde. Havacı çok gürleşti onun maşallah. Bu da çok güzel bir sardunya. Saksısını değiştirince güzel açmaya başladı. Önemli saksı değiştirmek arkadaşlar. Gerekli mi? Gerekeni yapmak lazım çiçeklere de.
Burada da bir tane daha çoğalttığım sardunya var. Bir tanesi kuruyor mu tutuyor mu bilemedim ama bu tutmuş, açmaya başladı. Şu kuruyor mu tutmuş gibi, bilmiyorum artık. Sağlık olsun, ne yapalım, tutarsa tutar, tutmazsa öbürkü yeter. Böyle işte arkadaşlar, bir yandan soluyor, bir yandan dikiyoruz. Ay bu küpelimi sormayın arkadaşlar. Balkonu yıkadım, fırçayı koymuştum. Fırça bunun üzerine düştü mü? O kadar da tesadüf oluyor ki bazı şeyler. Ortadan şeyi ayırdım mı? Bu dalı ağaç gibi olan yeri. Şimdi onu ayrı ayrı diktim. Üzüldüm de ama ayırdım artık yani. Yapacak bir şey yok. Sardunyam da çok güzel. Bu hostes, ay pardon, hep karıştırıyorum. Rozet çiçeği arkadaşlar. O kadar su dolmuş ki saksısına, onu döktüm suyunu falan da kendini toparlamaya başladı. Bunlar göl gibiydi arkadaşlar. Çok yağmur yağmış. Alamadım ben de, çok aşırı yağmur vardı. Vallahi artık da bıktım arkadaşlar. Al, tekrar yerle, tekrar al. Mesela bugün yine kapalı. Şimdi tereddüt yaşıyorum. Alsam mı, almasam mı? İnşallah sakin yağar da. Bu da açmadı daha. Tomurcuğu var ama bekliyoruz bakalım. O niye geç kaldıysa öbürkü açtı, soldu, bitti. Bunun da çiçeği de kırmızı, yaprağı da kırmızı arkadaşlar. Bu şeker begonyanın. Güzel bir tür aslında. Görüntüsü de çok belli olmuyor. Saksısı da kırmızı olunca. İşte arkadaşlar petunyasız olmuyor. Yapacak bir şey yok. Yağmurdan sonra biraz toparlanmaya başladılar artık. Maşallah, subhanallah. Bu petunyam da güzel. İki renkli olunca daha güzel görünüyor. Bu arkadaşlar, bu sukulentimin ucundan böyle şey çıkmış. Bilmiyorum, çiçek mi açacak? Böyle bir sürgün vermiş. Bakalım. Buna yılan sukulent deniyor değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum artık. Yeni gördüm. Gözüme hiç çarpmamış. Panda sukulentim de orada. Fazla gelişmiyor. Yavaş gelişiyor. Bilmedim neden acaba. Ya büyür bakalım, sağlıklı olsun da. Sardunyalarım güzel.
Karanfillerimde tomurcuklar var arkadaşlar. Solanlarını aldığım için. Bakın görüyor musunuz? Papatyamda bayağı solanlar var. Bir iki gündür almadığım için. Solanlar da çirkin görünüyor. Bunlara henüz hiçbir şey vermedim arkadaşlar. Yani bildiğiniz normal suyla yaşıyorlar. Bu petunyamı büyük saksıya dikseymişim daha güzel olacakmış. Beyaz sardunyalarım açıyorlar burada bakın. Latin çiçeği tohumdan ektim. O da çıktı orada. Bilmiyorum artık petunya ilgisi nasıl olur. Belki de ayırırım onu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da çok güzel. İpek çiçeği. Semizotu çiçeği de deniliyor buna. Zaten semizotu. Normal şeyi. Mıtır çiçeğim de açmaya başladı nihayet. Bu sardunyam da çok güzel. Rengi de güzel. Böyle işte arkadaşlar. Ne yapalım? Biraz kalabalık oluyor ama balkon. Kuruyanlar oluyor. Yeni diktiğim oluyor. Bir yandan dikiyorum. Bir yandan söküyorum. Bazen kazalar oluyor. Çiçekler de hep olduğu yerde olduğu gibi güzel duracak diye bir şey yok arkadaşlar. Bir tane biberiyem vardı. Ona ballı basır olmuş. İlaç yapacağım. Bir tane de şeyde vardı. Petunyamda var. Petunya maşallah yine onca ilaca yine de güzel arkadaşlar. Dayandı yani. Devamlı ilaçlıyorum. Devamlı ilaçlıyorum. Bakın bu gerdanyam. Henüz tomurcuğu yok ama bundan ayırmıştım o küçük şeyi. Onu da tutturdum. Buna da bir şey olacak diye öyle korkuyorum ki arkadaşlar. Pek oynamak istemiyorum saksısıyla kendiyle de.
Açarsa gösteririm gerdanyamı da. Bakın karanfilimin bir tanesi de burada. Böyle işte arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası'nın çiçekleri bu şekilde. Beni ilk defa izleyen arkadaşım, lütfen kanalıma abone ol. Beni buraya kadar izlediysen, eğer ki beğendiysen kanalıma abone olabilirsin. Abonelik ücretsiz. Beni devamlı izleyip güzel yorumlar yazan siz sevgili dostlarım, sizlere çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı kanalı olanlara dönüş yapacağım. Bazılarının kanalı yok. Benim her attığım videoma gelirler. O güzel yorumlarını yazarlar. Beni motive ederler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar yeni videolarda, yeni çiçeklerle, güzel günlerde, sağlıklı günlerde, huzurlu günlerde, güzel haberlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.